Bana gösterdi.
Şöyle ayakta çek ya.
Sanırım derdimi Lokman'a gösterdim. Delal eyvah eyvah. Bu derdim vefale hakiki bir ilah kaldı. Gülüm aman aman.
Hala, hala, hala sana yavrucı.
Ne kara günlerde beni kalk etmiş Mevlam. Ne kötü günde beni doğurdu zavallı anam.
Bilmiyorum abi.
<laughs> Şarkı unuttum ne zor ben ya.
Hı hı. Beynini sikim.
Diyarbakır yoluna, etti kimin yoluna.
Çekeyim mi?
Bu sevdalar boşuna le, bu sevdalar boşuna.
Aslı kemeden
Delalım, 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 delalım.
etek sarı sen etekten.
Sen eteksen.